Sarıgöl'ün yirmi üç yıllık yerli marketi ÇELİKMAR, Sarıgöl'de de tüp ve damacana su servisine başladı. Konu hakkında Sarıgöl Gündem T V mikrofonumuza konuşan Hüseyin Çelik, "Amacımız hizmet alanımızı genişleterek kaliteli hizmeti uygun fiyata vatandaşlara sunmak" dedi.
iki yüz T L üzeri alışverişlerde e, müşterilerimizin evlerine kadar, kapılarına kadar bu hizmeti e, götürüyoruz ve bununla birlikte e, Sarıgöl. bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri Sarıgöl ve Tırazlar e, halkına hizmet e, veriyoruz. Bununla birlikte şu an e, yeni, gelişen teknoloji ve değişen alışveriş kültürüyle birlikte e, iki servis aracımızı da hizmete sunduk. E, iki yüz T L üzeri alışverişlerde e, müşterilerimizin evlerine kadar, kapılarına kadar bu hizmeti e, götürüyoruz. Bununla birlikte Sarıgöl e, merkez mahalleler ve Tırazlar civarı olmak üzere e, tüp, büyük ve küçük tüp, aynı zamanda damacana su servisini bizzat e, yapıyoruz. E, tabii buradaki amacımız e, hizmeti sunarken uygun fiyata sunmak. E, müşterilerimiz bu konuda araştırmasını yapabilir. E, uygun fiyat olduğu kanaatine varacaklardır. Şu anlık sadece Sarıgöl e, merkez e, mahalleler ve Tırazlar civarında bu e, evlere servis imkanını sunuyoruz. Müşterilerimizin yapması gereken sadece e, telefon numarasından arayıp e, adres vermeleri, ödemelerini istediği şekilde evde e, nakit olarak yapabilirler. E, bununla birlikte Tırazlar merkez depomuzda e, toptan, genel toptan satışı yapıyoruz. Burada e, ki müşteri e, gruplarımız genelde işte bakkallar, e, kıraathaneler, kafeler ve çeşitli devlet kurumları oluyor. E, bunda da yüklü alışverişlerde evlere, şey, iş yerlerine e, alışveriş imkanı sunuyoruz, servis imkanı sunuyoruz. E, şu anlık iki aracımız, iki tane de motor kuryemiz olmak üzere e, dört aracımızla hizmet veriyoruz. Ve e, buna ilaveten de e, yine toplu alışveriş konseptinde düğünlere, mevlitlere, sünnetlere e, Tırazlar merkez depomuz üzerinden e, bizzat satışını gerçekleştiriyoruz. Tabii bu damacana su e, ve tüp ve iki yüz elli T L üzeri alışverişlerdeki evlere servis imkanı sunmamızın e, asıl amacı rekabetçi ortamda bulunmak. Çünkü e, rekabetçi ortamda bulunmak ve yenilikçi olmak her zaman müşterimizin lehine olacağını düşünüyoruz ve kaliteyi artıracağını düşünüyoruz. Ve e, özellikle ulusallarla rekabet etme niyetindeyiz. Bununla birlikte de müşterilerimiz e, uygun fiyata ve üstün kaliteyi, hizmeti satın alabileceklerdir diye düşünüyoruz.